Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Coulomb kuvvetine. Yani aslında bu 9. sınıf konusu içerisinde yer alıyor ama asıl detaylı biz 11. sınıfta ve AYT videoların içerisinde bunu anlatacağım. Elektriksel kuvvet ve elektriksel alan diye anlatacağım. Orada detaylı sorular çözeceğiz. Ama şimdilik TYT'li kısım için önemli olan yerleri verelim. Temel kavramları anlatalım. Çok da zorlanmayacağız zaten. Kısa bir video olacak. Hadi bakalım başlayalım. Gelsin Coulomb kuvveti. Evet, Coulomb kuvveti deyince aklımıza ne gelecek biliyor musunuz? Coulomb kuvveti deyince yüklü iki tane cismin birbirine uygulamış olduğu elektriksel kuvvet. Bak şimdi elektriksel kuvvet. Şimdi elektriksel kuvvet deyince mutlaka bir yük olacak. Bak artı Q yüklü, artı Q yüklü ve arasındaki uzaklık D kadar olsun. İkisi de artı artı olduğu için bunlar birbirini ne yapıyor? İtiyorlar, görüyor musun? Peki uzaklığı aynı tutarak birisinin yükünü yarıya indirirsek kuvvetler de yarıya iniyor. İkisi de artı artı olduğu için ikisi de itiyordu. Dolayısıyla ikisi de birbirini itiyorlar. Ama ne oluyor? Yük yarıya inince kuvvet de yarıya iniyor. Peki yükler artı Q artı Q, aradaki uzaklık D D'ydi. Şimdi birisinin iki katını çıkartmışım. 2Q yapmışım. Yani yükü iki katına çıkarttığımda bu sefer kuvvet de iki katına çıkıyor. Görüyor musun? Peki yükleri artı Q artı Q tutup aradaki uzaklığı D bölü 2'ye indirirsek bu sefer kuvvetler tam 4 katına çıkıyormuş. Sorun var mı? Peki yükleri yine artı Q artı Q tutup görüyor musun? Uzaklığı iki katına çıkartırsam kuvvet bu sefer 4'te 1'e iniyormuş. Yani anlayacağın F kuvveti yük ile doğru, evet D ile, hatta D kare ile ters orantılıdır. Yani uzaklığın karesiyle ters orantılı ama yükler ile doğru orantılıymış. Yükü arttıkça aynı oranda artıyor. Yükü azaldıkça da aynı oranda azalıyormuş. Ama uzaklık artarsa karesiyle doğru orantılı olarak artıyor. Uzaklık azalırsa da karesiyle doğru orantılı olarak azalıyormuş. Şimdi arkadaş burada bir şey daha var. Bunu da söyleyelim.
Bakın artı 2Q yükünün artı Q'ya uygulamış olduğu kuvvet de 2F. Artı Q yükünün diğer yüke uygulamış olduğu kuvvet 2F'tir. Yani yüklerden birinin artması ya da birinin azalması her ikisine de uygulanan kuvvet değiştir. Unutmayın. Yani yükü çok olanın çok itecek, çok çekecek diye bir şey yok. Tabii ki bunlar ikisi de artı artı olduğu için itiyor. İkisi de eksi eksi olduğu için itecek. Biri artı biri eksi olduğu zaman da çekecektir. Bence sorun yok. Biraz formüllere girelim şimdi. Şimdi Coulomb kuvvetinin büyüklüğü dediğimiz zaman hemen yapmamız gereken şey şu. Bak az önce konuştuk ya. Bak buraya yazıyorum. F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D karedir. Hemen dikkat. Burada Q1 birinci yükün değeri, Q2 ikinci yükün değeri, D de aradaki uzaklığın karesidir. Mesela Q1, Q2 görüyor musun? İkisi de artı olduğu için birbirini itecek. Q1, Q2 ikisi de eksi olduğu için yine birbirini itecek. Birisi eksi, birisi artıysa bunlar birbirini çekecektir. Şimdi F1 ve F2 kuvvetlerinin büyüklükleri, lütfen dikkat, daima eşittir. Neden? Çünkü biri diğeri ne kadar çekiyorsa o da onun o kadar çekecek. Biri diğeri ne kadar itiyorsa o da onu o kadar itecek. Uzaklık arttıkça kuvvet azalacak. Yük arttıkça kuvvet artacakmış arkadaş. Sorun var mı? Bununla ilgili çok fazla bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. K burada, onu söyleyelim. K sabit diyelim. Coulomb sabiti. Değer olarak çok önemli değil. Q'lar yük, D uzaklık, F de kuvvettir ve birimi Newton'dur arkadaşlar. Evet, kazanım 19'da yükleri verilen R ve 2R yarıçaplı K ve L küreleri aralarındaki Coulomb kuvveti F. Küreler birbirine dokundurulup yine ilk konumlarına konulduklarında bu kuvvet F üssü oluyor. Buna göre F üssü kaç F'tir diye sormuş. Şimdi birisi eksi 12, diğeri artı 3, görüyor musun? Birisi eksi birisi artıysa bunlar birbirini çekecektir. Görüyor musun? Bak. Çekti. Yani bunlar F'e F'miş. Bir şey daha söyleyeceğim burada. Coulomb kuvvetinde yönleri gösterdikten sonra işaretleri denkleme yazmayız. Yani F eşittir K çarpı 12Q çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığın karesi D kare. O zaman F eşittir K çarpı 36Q kare bölü D karedir.
Şimdi çok dikkat et buraya. Şimdi diyor ki bana 12 eksi 12Q ile artı 3Q'yu diyor birbirine dokundur, tekrar aynı yerine koy. Bak QK üssü eşittir. Doğru mu? Eksi 13Q artı 3Q daha eksi 9Q. Görüyor musun? Toplam yük. Toplam yarıçap 3R çarpı R dersem QK üssüne evet eksi 3Q. QL üstüne de yük konumdan eksi 6Q derim. Şimdi lütfen dikkat. Aynı yere koyduğumda burası eksi 3Q. Evet burası da eksi 6Q'dur. Bu sefer bunlar birbirini ne yapacaktır? İtecektir. F üssü ne? Bu taraf olacak. F üssü bu taraf olacak. Peki F üssü değerini yazıyorum şimdi. K çarpı 3Q çarpı 6Q bölü aynı uzaklık olduğu için D karedir. Peki F üssü eşittir K çarpı 18Q kare bölü D karedir. Peki F de zaten 36 Q kare bölü D kare olduğuna göre o zaman F üssü eşittir F bölü 2'dir. Peki F üssü F bölü 2 yani Adana doğru cevap çıktı. Peki yönünü söyleseydi yani F üssü eşittir eksi F vektörü bölü 2'dir. Aman dikkat, çünkü yönleri zıt, görüyor musun? F üssü ile F'in yönleri zıt. Eğer vektörel sorsaydı eksi 1 bölü 2 diyecektim. Ama şimdi sadece büyüklük olarak sormuş. Öyleyse doğru cevabımız Adana'dır. Kazanım 20. Şekildeki KR doğrultusu üzerinde K noktasında eksi 4Q, bak buraya eksi 4Q ve R noktasında da eksi 9Q yüklü cisimler konulmuştur. Buna göre eksi Q yüklü cisim nereye konulursa dengede kalır ya da hareketsiz kalır. Noktalar arası uzaklık eşittir. Arkadaş bakın burada ikisi de eksi eksi olduğu zaman, ikisi de eksi eksi ya da ikisi de artı artıysa Q üssü yükünü nereye koyacağını şöyle bakacaksın. İkisinin arasında bir yerde dengeye gelecek. Bak buraya. Yani Q üssü yükünün işareti çok önemli değil. X kadar uzakta bir yer olsun. Q üssünü buraya koyalım. Görüyor musun? O zaman bu bunu itsin. F1. Bu da bunu itsin. Bu da F2 olsun. F1 eşittir F2 ise Q üssü dengededir. Doğru mu? Lütfen dikkat et şimdi. Burası X ise burası nedir? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. X kadar geldim. 5 eksi X'tir.
Sorun var mı? Bir daha söylüyorum burayı. Buradan buraya x kadar geliyorsam buraya 5 eksi x kalır. O zaman F1 yazıyorum. K çarpı 4Q çarpı Q üssü. Bakın Q üssünün herhangi bir yük değeri de çok önemli değil. Eksi Q üssü olması da çok önemli değil. 2Q olması da çok önemli değil. Bölü x'in karesi eşittir K çarpı yine 9Q çarpı Q üssü bölü evet 5 eksi x'in karesidir. Hemen buradan işlemlere dikkat. Bakın Q'sular gitti zaten, onlara bağlı değilmiş. K gitti. Şimdi Q da gitsin. O zaman içler dışlar çarpımı 9x kare eşittir 4 çarpı 5 eksi x'in karesi. Ya 3x eşittir 2 çarpı 5 eksi x. O zaman 3x eşittir 10 eksi 2x. O zaman 5x eşittir 10 birim. X o zaman 2 birim olacaktır. Biz bir birime şurası dediysek 2 birim, yani L yani M noktası nedir arkadaşlar? Doğru cevaptır. Yani Q üssü M noktasında dengede kalacak. Evet, kazanım 21'e geldik. Hemen sorumuz şöyle. Yükleri artı 9Q, artı Q ve eksi Q olan KLM cisimleri şekildeki konumlardayken dikkat et. L'nin M'ye uyguladığı elektriksel kuvvet F vektörüdür. Bak F vektörüdür. L'nin M'ye uyguladığı kuvvet bu yönde ve bu yöne de biz F vektörü diyoruz. Büyüklüğüne bakalım. F'in büyüklüğü eşittir K çarpı Q çarpı Q bölü D kare. Eksisini almadım, görüyor musun? Şimdi bana diyor ki sorunun devamına bakın şimdi. Buna göre M cismine etkeden bileşke elektriksel kuvvet kaç F'tir? Şimdi ben M için konuşuyorsam artı 9Q da eksi Q çekecek. Burası da FK olsun. Görüyor musun? O zaman FK eşittir K çarpı 9Q, doğru mu? Çarpı Q bölü aradaki uzaklık 2D 1D daha 3D'nin karesidir. O zaman FK eşittir K çarpı burası 9 9 daha gitti. Q çarpı Q bölü D kare. Öyleyse burası da F'tir. Öyleyse burada bir F var zaten. Bir F de burada varsa sola doğru 2F, yani doğru cevabımız B şıkkı olacak.
Bence güzel bir soruydu. Dikkat et. Evet. Alan kuvvetleri ve elektrik alan. Bak, alan kuvvetleri ve elektrik alandan bahsedelim. Burası önemli. Kütle çekim kuvvetinin temas gerektirmeyen bir kuvvet olduğunu biliyorduk. Aynen bu şekilde elektriksel kuvvet de temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Evet. Temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Kütle çekim kuvveti kütlelerden kaynaklanırken elektriksel kuvvet ise cisimlerin yüklerinden kaynaklanır. Yerin bir çekim alanı vardır. Bu çekim alanı içerisindeki cisimlerin çekim kuvveti her zaman bu yer çekimi kuvvetinin içerisindedir. Bunun gibi bir yüklü cismin de etrafında uygulayacak olduğu elektriksel bir kuvvet vardır. İşte bu alana biz, bu elektriksel kuvvetin oluşturduğu alana elektriksel alan ve bu alan içerisindeki kuvveti de elektriksel alan kuvveti diyebiliriz arkadaşlar. Elektrik alan E ile gösterilir. Bakın, elektrik alan E ile gösterilir ve elektriksel alan kuvveti de temas gerektirmeyen bir kuvvettir arkadaşlar. Şimdi elektrik alanın büyüklüğünü birazcık konuşalım. Elektrik alanın büyüklüğünü de elektriksel kuvvet gibi konuşacağız. Yani elektrik alan da vektöreldir. Bak buraya, elektrik alan vektöreldir. Vektörel. Yani yönü vardır. Bakın şimdi bizim bir Q yükümüz vardı. Ben herhangi bir noktadaki artı bir birim yüke bak buraya bak. Artı bir birim yük görüyor musun? Artı bir birim yüke uygulamış olduğum kuvvete de elektriksel alan kuvveti diyebilirim. O zaman ben şöyle bir şey söylesem F eşittir K çarpı Q çarpı artı 1 bölü D kare diyebilirim. Şimdi buraya artı 1 yazdığımda, bak buraya artı 1 yazdığımda buraya da elektrik alan desem olur bence. Görüyor musun? O zaman elektriksel alan değerimiz K çarpı Q bölü D karedir. Gördün mü? Yani artı bir birim yük uygulanan kuvvetten bahsediyorum. Peki burası artıysa, burası artı 1 ise evet elektriksel kuvvet bu yöndeydi. Dolayısıyla elektriksel alan da o yönde olur. Şimdi buraya bak. Burası artı Q olsun. Peki O noktasındaki elektrik alanı arıyorsam artı 1 yazıyorum. Artı artıyı ne yaptı? İtti bu yönde. Gördün mü?
Peki burası eksi Q olsun. Ben buraya artı 1 yazarsam O noktasındaki eksi bu sefer artıyı çekti. Bu da bu yöndedir. Hemen dikkat etmeni istiyorum. F o zaman K çarpı Q çarpı Q üssü bölü D kare dersem, lütfen dikkat. Şuraya ben E derim, görüyor musun? Bak buraya E derim. O zaman F kuvveti eşittir Q üssü çarpı E'dir. Bak burası Newton. Burası Coulomb. Burası elektrik alansa elektrik alan değeri ya da birimi Newton bölü Coulomb olacaktır. Sorun var mı? Evet, Newton bölü Coulomb aynı zamanda elektrik alan değeriymiş. Elektrik alanın birimiymiş arkadaşlar. Bakın kazanım 22'yi konuşalım. Şimdi ben şöyle bir şey demiş miydim? Diyor ki büyüklüğü E ve 2E olan elektrik alan içine elektrik yükü artı eksi Q, artı 2Q ve artı Q olan X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi konulmuştur. Cisimlere uygulanan elektriksel kuvvetler sırasıyla Fx, Fy, Fz olduğuna göre bunların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi ben şunu söylediğimi hatırlıyorum. F eşittir Q çarpı E, doğru mu? Lütfen dikkat şimdi. Fx konuşuyorum. Fx eşittir. Evet, eksi Q çarpı E. Görüyor musun eksiği? Öyleyse elektriksel kuvvet bu yöndedir. Neden? Çünkü önünde bir eksi vardır. Yani eksi olduğunda elektriksel kuvvetle elektriksel alan ne oldu? Yönleri zıt oldu. Peki buradaki Y için konuşuyorum. Bakın artı, bak bu tarafa doğru Fy. O zaman Fy ne oldu? Fy eşittir. Evet, 2Q çarpı E oldu. Görüyor musun aynı yönlü? Peki burası da yine aynı yönlü. Burası da Fz, gördün mü? O zaman buradaki Fz de evet Q çarpı 2E oldu. Ama dikkat et, şunu da düzeltelim. Burası da 2E'ymiş. Gördün mü? Burası 2E'ymiş. Öyleyse burası 4QE. Burası da 2QE'ymiş. Öyleyse arkadaş Fy büyük, Fz büyük, Fx'tir. Yönlere dikkat etmeni istiyorum. Çünkü yönler burada önemliymiş. Bak burada neden ters olmuş? Çünkü eksiymiş arkadaş. Öyleyse doğru cevabımız A'dır. Hızlı bir şekilde elektrik alan çizgilerini konuşalım. Elektrik alan çizgileri. Arkadaş elektrik alan daima artıdan eksiye doğrudur. Unutmayalım. Elektrik alan daima artıdan eksiye doğrudur.
Ve arkadaşlar aslında bu çizgiler hayali çizgilerdir. Yani gerçekte yoktur. Biz artı yükten çıkmış bu elektrik alan çizgilerini sonsuza kadar gidiyor kabul ederiz. Ve eksi yüke giren elektrik alan çizgilerinde sonsuzdan bize doğru geliyor kabul ederiz. Ve 3 boyutludur. Biz gösterim kolay olsun diye 2 boyutlu çizmişiz arkadaşlar. Öyleyse elektrik alan çizgileri artıdan artıya ise bak dikkat et, hiç kesişmemişlerdir. Birbirini kesmezler. Yine eksiden eksiye ise yine hiç birbirini kesmemiştir. Eksiye girmişlerdir. Peki artıdan çıkmış, eksiye girmiş, görüyor musun? Artıdan çıkmış, eksiye girmiş. Bu da elektrik alan çizgisidir. Ve bir şey daha söyleyeyim. Elektrik alan çizgileri ne kadar yoğunlaşmış ise oradaki elektrik yük miktarı da o kadar fazladır arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri aynı zamanda yük miktarıyla doğru orantılıdır. Evet, hızlı bir şekilde kazanım 23. Elektrik yüklü iletken K ve L cisimlerinin elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bak buraya, burayı iyi dinle. Bir kere elektrik alan çizgileri K'dan çıkmış, görüyor musunuz? O zaman burası mutlaka artıdır. Hiç uzatmaya gerek yok. Peki elektrik alan çizgileri L'ye girmiş, gördünüz mü? O zaman burası mutlaka eksidir. K'nın yükü artı işaretlidir, doğru. L'nin yükünün işareti eksidir. Bu da doğru. Çünkü L'ye girmiş. Şimdi dikkat et. Burası önemli. Evet arkadaş, görüyor musun? Buradaki çizgi sayısı çok daha fazla. Elektrik alan çizgilerin sayısı arttıkça ne oluyordu? Yük miktarı artıyordu. Gördünüz mü? Yük miktarı kimin daha fazladır o zaman? Elektrik alan çizgilerinin fazla olduğu L daha fazladır. L'nin yük miktarı K'nınkinden fazladır. O zaman bu da doğru. 1, 2, 3 doğru cevap. Şimdi son soruya geldik. Kazanım 24. Şekildeki Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan E'dir. Şimdi ben O noktasına hemen artı 1'i koyarım. Şimdi diyor ki bu da artı, bu da artı, bilmiyorum bak. Q2 yükü eksi yönünde D kadar hareket ettirilerek sabit tutulduğunda, yani bunu buradan buraya getirdiğimde görüyor musunuz? O noktasındaki bileşke elektrik alan sıfır oluyor. Şimdi arkadaş, eğer bunlar artıysa bu iter. Buraya geldiğinde bu da iter. Ve Q1 eşittir Q2 ise O noktasındaki elektrik alan büyüklükleri eşit ama zıt yönlüdür. Yani Q1 ve Q2 yükleri zıt işaretlidir. Hayır arkadaş, bu artıysa bu da artıdır. Kesinlikle yanlıştır. Q1 ve Q2 yükleri eşittir. Kesinlikle doğrudur. Çünkü nereden? Buraya geldiğinde yükler eşit etkiler yaratıyorlar ama zıt yönlü yaratıyorlar. Yani burası artı Q ise burası da artı Q'dur. Başlangıçtaki elektrik alan yönü artı X yönündedir. Kesinlikle sormuş, görüyor musun? Arkadaş ben bunların başlangıçtaki yüklerinin artı olduğunu bilmiyorum ki. Eksi ise bu sefer büyük olan bu taraf olacaktır. Dolayısıyla ya artı X yönünde olabilir ya da eksi X yönünde olabilir. Dolayısıyla başlangıçtaki işaretlerin artı mı eksi mi olduğunu bilmediğim için burada kesin bir şey diyemem. Doğru cevap yalnız 2, yani Bolu'dur arkadaşlar. Seri bir şekilde Coulomb kuvveti ile ilgili ve elektrik alanına ilgili bazı kavramları da tamamladık. Çok zor değil aslında ama dikkat etmen gerekiyor. Bence bu ünitenin de konu videoları bitti. 3 tane konu videosunu anlattım. Bir dahaki videolarda da 3 tane test çözeceğim. Oradaki testler çok önemli. Bu nedenle ben doğru dürüst çalıştığım zaman bundan çok zorlanacağını düşünmüyorum. Evet, kanalıma abone olmayı unutma. Destek vermeyi unutma. Sevildiğini unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.